Söylemeye bile gerek yok ki su insanın en temel hakkı ve hiç kimseden esirgenmemeli. Polly adında bir evsiz kadın Cardiff, Galler'deki bir McDonald's'a biraz su içmek için girmişti ki ona su verilmedi. İyi bir Samiriyeli buna tepkisiz kalmadı. Kasiyer kadına su vermeyi reddettiğinde Jonathan Pengley gözlerine inanamadı. Aklından ne geçiyordu bilmiyorum ama kadın açıkça en temel bir insan hakkını istiyordu. Milyarder bir şirket için bunu reddetmek can sıkıcı diye Facebook'ta yazdı. Pengley kadının arkasında durdu ve ona ve arkadaşına yiyecek bir şeyler almayı teklif etti. Kadının cevabını duyduğundaysa gerçekten şaşırmıştı. Polis sadece bir cheeseburger istemişti. Pengley daha sonra onlarla birlikte oturdu ve beraber bir şeyler yediler. Kadınların pozitif huyu karşısında sürüklenmişti. Daha sonra onları evine götürdü ve onları evinde ağırladı. Onlar ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra onlar için birkaç gün yetecek yiyecek hazırladı. Pengley Facebook üzerinde Birleşik Krallığın evsizlik sorunu hakkında farkındalık oluşturmak için akşamüstü yaşadıklarını Facebook'ta paylaştı. Ben iyilik meleği değilim ama bu küçük kibar hareket benim için sadece yirmi sterline mal oldu. Biliyorum ki insanların yüzde doksanı günde bunun on katını kazanıyor. Sokakta yaşayan birilerini gördüğünüzde onlara aşağılıklarmış gibi bakmayın. Neler yaşadıklarını bilemezsiniz ki. Birazcık düşünceli olun. Pengley'in problemi sadece gerçek sorun hakkında gözlerini açmadı. Bir arkadaş da edinmiş oldu. Polly ve ben telefonda mesajlaştık ve ona bir daha aç kalmayacağına veya üşümeyeceğine dair söz verdim, dedi Pengley. İletinin devamı şu şekilde. Gecem beklenmedik şekilde değişti. Gecemi dışarıda geçirdim. Berbat McDonald's sırasında bekledim. Önümdeki lady'ye farkında olmak dışında orada yardım edemedim. Bütün istediği sadece bir bardak sıcak suydu. Görevli personel ona hayır dedi. Aklından ne geçiyordu bilmiyorum ama kadın açıkça evsiz biri, en temel bir insan hakkını istiyordu ve milyarder bir şirket için bunu reddetmek gerçekten can sıkıcıydı. Kalbim paramparça olmuştu. Sonrasında ona her şeyi isteyeceğini bekleyerek ona istediği şeyi alabileceğimi teklif ettim. Sadece ve sadece bir cheeseburger istediğinde şoke olmuştum. Taşıyabileceğimiz kadarını aldık, böylece o acıkmayacaktı. Böyle sıcakkanlı ve sevecen bir lady'nin öylece yürüyüp gitmesine izin veremezdim. Kışın ortasında da olsa onunla birlikte soğuk zemine oturdum ve inanmazsın gördüklerim karşısında gözyaşlarımı tutamadım. İnsanlar onlarla dalga geçerek yanlarından geçiyorlardı. Evsizlerle konuştuğumda onların hikayeleri karşısında gerçekten dona kalmıştım. Ayrıca çok iyi eğitim almışlardı. Tamamen şevk ve hayat dolulardı ama ellerinde hiçbir şey yoktu. Polly ve arkadaşını evime davet ettim ve sonraki birkaç gece yetecek kadar yemek yaptık. Kutuladık ve çantalarına koyduk. Polly ve arkadaşı duş aldılar, dişlerini fırçaladılar ve sonrasında hayatlarında hiç bu kadar minnettar hissetmediklerini söylediler.
Gerçekten umuyorum ki insanlar bunu Birleşik Krallığın dışında evsizlere karşı da farkındalık uyandırmak için paylaşırlar. Polly ve ben telefonda mesajlaştık ve ona bir daha aç kalmayacağına veya üşümeyeceğine dair söz verdim. Ona battaniyeler, yastıklar ve yemek dolu bir çanta verdim. Sokakta yaşayan birilerini gördüğünüzde onlara aşağılıklarmış gibi bakmayın. Neler yaşadıklarını bilemezsiniz ki. Birazcık düşünceli olun. Ağladığım için nasıl göründüğüm umurumda değil. Polly, beni değiştirdin.